Hayattaki en büyük hediyenin anı yaşamak olduğunu söylerler. Hissetmek, kaybolmak, gelecekteki endişelerimizi bir kenara bırakıp geçmişin hatalarından uzaklaşmak. Şu sıralar kendimde fark ettiğim bir şey var. Duygusalım. Normalden çok daha fazla duygusalım. Çünkü keyif aldığım yepyeni bir his, bir düşünce. Hayatı romantize ediyorum ben. Hem de o kadar seviyorum ki bunu. Şöyle kulaklığı takıp müziğimi dinlerken, yürürken, kafamı kaldırıp gökyüzüne baktığım zaman bulutları görmeyi, güneşin beni yakışını hissetmeyi, adım atmayı. Hatırlıyor musunuz? En son ne zaman tadını çıkartarak yürüdünüz? Bunu romantize ettiniz. Hep yapıyoruz ya bazen unutuyoruz, farkına varamıyoruz. Ama biz yürüyebiliyoruz.
All those moments will be lost in time,
Yavaşça, sakince, anı yaşamak.
like tears in rain.
Dünya güzel bir yer. Ama bize yaşamasını hiç öğretmediler. Nasıl mutlu olacağımızı öğretmediler. Sorunları nasıl çözeceğimizi. Sanki bu karma karışık oyunun içerisine bir başımıza koymuşlar ve her şeyi kendi başımıza çözmemizi istiyorlar. Biz böyle bir yerde nasıl aklımızı koruyabiliriz? Nasıl her şeyi aşabiliriz? Nasıl çözümler yaratabiliriz? Evet, dünya güzel bir yer ama zor bir yer.
Dünya bozuk bir yer. Ve biz de bu bozuk dünya. Dünya bozuk bir yer. Ve biz de bu bozuk dünyada bozuk insanlarla birlikte yaşayan bozuk insanlarız. Bunu mu demeye çalışıyoruz? Evet, belki hayat anlamsız ve onun üstüne bu kadar konuşarak gereğinden fazla bir değer yüklüyor olabilirim. Ama şu var ki, kimi zaman hayat anlamsızlığıyla bizi yaşamaktan vazgeçtirse de, tüm hevesimizi kırsa da, ben bu görüşe katılmıyorum. Hayat anlamsız değil. Hayatın anlamı sensin. Biziz. Bunu hiçbir zaman unutma. Dediğim gibi hiçbir zaman bunu unutmayın.
Fabio.
Where'd all the time go? It's starting to fly. See how the hands go, waving goodbye. You know I get so forgetful when I look in your eyes. Now she's walking backwards through a parade.
Abi nasıl bu kadar sağlam yapıyorsun ya?
And I'm stuck in the shadow.
Hayattaki en büyük hediyenin anı yaşamak olduğunu söylerler. Peki ya tam tersi ise? Ya anlar bizi yaşıyorsa? Bulutlar bize bakıp kuşlar bizim için ötüyorsa? Rüzgarlar bizim için esip güneş bizim için batıyorsa? Sanki hayat beni tecrübe etmek istiyor. Benim yaşamamı görmek istiyor. Benim için bu kocaman ve güzel sahneyi kurmuş ve benden sadece dans etmemi bekliyor. İşte bu yüzden geriye sadece dans etmek kalıyor.
There's nothing to keep you from falling in love. It starts at the bottom, it comes from above. Like pieces of a puzzle, like a hand in a glove. She gets dressed up like a pillow, so she's always in bed. Flowers for the sick and dead. She's on the go, way too fast and way too slow. She'll turn to stone in hospitals and funeral homes. And when the tide rises, somebody sinks and is gone in the blink of an eye. Somebody sinks and is gone in the blink of an eye.